Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bir cihazı kutusundan çıkartacağız. Cihazımız Camon kırk Premier beş G modeli. Çokça sorduğunuz, çokça merak ettiğiniz bir modeldi. Daha önce Camon kırk modelini incelemiştik. Premier'le ilgili çok soru gelince Tecno'ya dedim ki abi bize Premier beş G modelini gönderin, inceleyelim. Sağ olsun Tecno'nun dijital pazarlama uzmanı bize ürünü gönderdi arkadaşlar. Kutu açılımına geçmeden önce ufak bir ricam olacak. Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Elbette ki YouTube kanalıma da abone olun ama Instagram hesabı şunun için önemli. Mesela Camon kırk Premier'de anlık bir indirim oluyor. Onu hemen size bildiriyorum. Sizler de avantajlı fiyatlarla teknolojiye ulaşabiliyorsunuz. Hepsi buradayla da bir işbirliğimiz olduğu için anlık kuponlar, anlık kampanyalar oluyor. Onların tamamını da Instagram hesabımdan duyuruyorum. Instagram hesabımı şuralara bir yere koyacağım. Artık oradan takip edersiniz. Bu cihazı da satın almak isterseniz yine yorum kısmına bir bağlantı bırakacağım. Oradan satın alırsanız kanalımıza destek olursunuz. Evet, bu konuda anlaştığımıza göre şimdi gelin Camon kırk Premier beş G modelimizin kutusuna bakalım ve hemen ardından kutusundan çıkartalım. Camon kırk serisinin bu yıl tasarımı bu şekilde. Kutuda böyle üçgen desenler var. Gerçekten hoşuma gidiyor. Camon kırk modeli de bu şekildeydi ve dokulu arkadaşlar. Yani bu üçgen yapıyı hissedebiliyorsunuz. Bence tasarımı oldukça hoş bir kutu ve kalın bir kutu arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? İçerisinden bir adaptör çıkacak. S G S dayanıklılık sertifikasına da vurgu yapılmış. Yine burada da One Tap Flash Snap özelliklerine değinilmiş. Alt tarafta yine bir takım bilgiler yer alıyor. Cihaz on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt da depolama ile geliyor. Bizdeki renk Galaxy Black. Bence en güzel renk de bu zaten. Bir de göl yeşili bulunuyor ama bence siyah rengi daha güzel olmuş. Türkiye'de üretilmiştir ibaresini görüyoruz. Bu cihazlar Tecno'nun Kurtköy'deki fabrikasında üretiliyor arkadaşlar. Eğer talep ederseniz, çok isterseniz bir gün bir fabrika turu da yapabiliriz. Bilmiyorum gerekli izinleri <laughs> alabilir miyiz, konuşuruz ama böyle bir video da gelebilir. Diğer tarafa geçtiğimizde ise Dolby Atmos desteği, Corning Gorilla Glass işbirliği ve T Ü V standartları falan bulunuyor. Arka tarafta da önemli teknik detaylara yer verilmiş. Dimensity sekiz bin üç yüz elli işlemciyle geliyor. beş bin yüz miliamperlik beş yıl e, dayanıklı bir bataryaya vurgu yapılmış. yetmiş wattlık hızlı şarjımız var ve Dolby Atmos stereo ses deneyiminden bahsedilmiş. Teknik detaylar çok değinmeyeceğim. Bu tamamen bir kutu açılımı videosu, deneyim videosu da gelecek. Kutu tasarımları da premium cihazlarda benim için önemli. Yani sunum bu işte de önemli arkadaşlar. Her işte olduğu gibi bizlere yine bir kutu karşılıyor. Bu kutuyu da şöyle açacağız. Ve telefonumuz karşımızda. Şimdi telefon tabii ki bu şekilde gelmiyor. Ben daha önce açtığım için. Evet, sevgili Murat'tan da bir mesajımız var. Fanatik Atletico Madrid olduğumuz için <laughs> oradan da bir gönderimiz var. Cihazı ben iki üç gündür deneyimliyorum. Çok yakında detaylı bir deneyim videosu gelecek. Ya, cihazın tasarımı gerçekten çok şık. Bu da flat ekranlı arkadaşlar. İncelediğimiz Camon kırk modeli de flat ekrana sahipti. Sadece Pro modeli kavisli bir ekran ile geliyor. Eğer kavisli ekran seviyorsanız on yedi on sekiz bin T L fiyatıyla Camon kırk Pro modelini de tercih edebilirsiniz. O da gayet mantıklı bir fiyata satılıyor şu an. Bakalım kutumuzdan başka neler çıkacak.
Kılıfımız karşılıyor bizi. Tabii ki sunum bu şekilde değil. Ben daha önce açtığım için ve tekrar paketlemeyi <laughs> beceremediğim için ne bulduysam doldurdum kutuya. Ben bugüne kadar onlarca cihaz inceledim. Kutudan bu kadar güzel bir kılıf çıktığına çok çok az şahit oldum. Tecno'yu bu konuda tebrik ediyorum. Yani bu kılıf ömürlük arkadaşlar. Sararsan desen sararmaz. Doku desen şuradaki yumuşak doku çok keyifli. İşte şuradaki renk detayı, farklı renk detayı şık duruyor. Sert plastik olması sebebiyle genişleme falan olmaz. Tuş hissiyatının bozulmaması için böyle özel bir tasarım var. İç tarafı da bu şekilde. Yani ben kılıfı gerçekten sevdim ve oldukça da kaliteli buldum. Kutudan bu kılıf çıktığı için telefonu aldığınız gün böyle etrafta bir kılıf arayışınız olmuyor. Bunlar basit şeyler gibi görünse de bence önemli detaylar, önemli jestler. Ve bir ekran koruyucumuz çıkıyor jelatin şeklinde. Tamam, güzel, çok iyi. Ben bunu kendim de yapıştırabilirim, uygulayabilirim. Ama e, tecrübesi olmayan arkadaşlarımız için bu üzerine kurulu bir şekilde gelse çok daha güzel olurdu. Sevgili Tecno, bu kurulu olarak gelse, yani fabrikasyon takılı olarak gelse inanın çok daha güzel olur. Hatta biri şey sormuştu. Üzerinde koruma jelatini geliyor da bu da yedek mi acaba diye sormuştu. Hayır, üzerinde herhangi bir koruma camı yok. Hem Camon kırk modelinde hem bu modelde. Yanında bu şekilde çıkması da tabii ki çok güzel ama takılı vaziyette gelseydi daha bir artı puan almış olurdu bizden. Ve garanti kağıdımız var. Garanti mevzuatıyla ilgili bilgiler yer alıyor. Ve geldik şarj aletimize. yetmiş wattlık bir adaptörümüz var. U S B A şeklinde arkadaşlar. Detayları da şöyle göstereyim. yirmi volt çarpı üç buçuk amperden yetmiş wattlık maksimum bir kapasitede hızlı şarj edebiliyor ve bir adet kablomuz var. Kablonun bir ucu Type-C, diğer ucu da Type-A şeklinde. Artık zaten bunlara alıştık. Bir standart haline geldi. İçi de kırmızı. Gayet kaliteli bir kablo. Yani çok konuşulacak bir olayı yok bu kablo meselesinin. Birilerinin hala kutuya e, şarj adaptörü koyması çok çok kıymetli. Ben kendim şahsen bu konuyu hala saçma buluyorum. Her telefondan şarj aleti bence çıkmalı. Ya hayır, işin sıkıntı tarafı şarj protokolleri aynı değil. Ya mesela bir OnePlus alıyorsun, kutudan adaptör çıkmıyor. E gel de şimdi ona uygun yüz wattlık bir adaptör bul. Bulsan bile bir sürü para arkadaşlar. Yani iki üç bin T L'den başlar. Ne güzel Tecno gibi, Honor gibi kutuya şarj adaptörünü koyup tüketiciyi memnun edeceksin. Bu kadar basit. Evet, bu bir kutu açılımı videosu olduğu için şöyle cihazın tasarımını falan göstereyim size. Arka tarafta üçlü bir kamera kurulumuz var. dört gibi görünse de aslında üç kamera bulunuyor arkadaşlar. üç kameramızda elli megapiksel çözünürlüğünde bir telefoto lensimiz var. yüz x zoom yapabiliyorsunuz. Bir fotoğraf ekleyeceğim. Çektiğim ay fotoğrafını. Gerçekten otuz bin T L fiyatıyla bunu yapması bence çok kıymetli. Bilmiyorum siz bu konuya ne dersiniz? Fotoğraf paylaşacağım sizin için. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Burada bir bildirim ışığımız var. Video çekerken falan bu yanıp sönüyor. Çok güzel bir özellik bence. Video çekimiyle uğraşan insanlar için kamera acaba kayıtta mı diye düşünmüyorsunuz. Eğer yanıp sönüyorsa kayıttadır. Çift led flash'ımız bulunuyor. Yine Tecno'nun bu yılki tasarımı, çizgimiz aşağıya doğru kıvrılıyor.
Kuğu boynu tasarımı olarak geçiyor. Sol tarafta yine One Tap tuşumuz. Bu tuşa birçok fonksiyon atayabiliyorsunuz ve oldukça da faydalı. Hızlıca kameraya erişme gibi, Flash Snap modunda fotoğraf çekme gibi önemli fonksiyonlar atanabiliyor. Üst tarafta bir Dolby Atmos ses desteğinin olduğuna vurgu yapılmış. Stereo hoparlörümüzün kanalları bulunuyor. Kızılötesi sensörümüz bulunuyor ve mikrofonumuz bulunuyor. Alt tarafa geçtiğimizde ise ana hoparlörümüz, Type-C portumuz, e, yine mikrofonumuz ve sim tepsisini görüyoruz. Çift sim destekliyor arkadaşlar. Sağ tarafta ise güç butonu, ses yükseltme ve alçaltma tuşlarını görüyoruz. Malzeme kalitesi güzel. Çerçeve plastik, arka kapak plastik. Bu fiyatlara e, en azından birinin cam veya metal olmasını beklerdim. Fakat firmalar artık bir şeylerden kısıp farklı şeylere yöneliyorlar. Mesela çerçeve metal olsaydı belki bu fiyata yüz x göremeyecektik. O yüzden böyle belirgin özellikler sunduğu için o konuyu çok eleştirmeyeceğim. Yoksa yirmi bin T L üzeri cihazlarda ben metal çerçeve falan artık bekliyorum yani. Yoksa normalde eleştiririm. Ama Camon kırk Premier modeli bu konuda kendini biraz affettiriyor. Ayrıca metal ve cam olmamasına karşın öyle garç gurç eden e, kalitesiz bir plastiği de yok. Taş gibi gayet sağlam görünüyor. Zaten sağlam olmasa bu sertifikayı alamaz arkadaşlar. S G S sertifikası bulunuyor. Ekrandan da size biraz göstereyim. Ekranımız flat bir ekran. Gayet güzel. Çeneler falan ince. Şöyle kurduğum uygulamaları falan göstereyim size. yüz kırk dört hertzlik çok akıcı bir ekranı bulunuyor. Bu arada iki sim kartımı da cihaza birazdan takıp yani akşam saatlerinde falan tamamen bu cihaza geçeceğim. Birinci cihazım olarak geçeceğim. Bu sayede size deneyimlerimi daha sağlıklı bir şekilde aktarıyor olacağım. İlk etapta zaten ben cihazı çok beğendim ama pek bir şey söylemek mümkün değil. Biraz daha deneyim şart. Gördüğünüz gibi uygulamalar falan kurdum ama henüz bir düzen oturtmuş değilim. Böyle bir iki hafta kullandıktan sonra çok güzel bir video gelecek. Camon kırk Premier'i böyle hızlıca sizlere göstermek istedim. Bu cihazla ilgili hangi testleri istiyorsunuz? Nelere dikkat edelim? Neleri inceleyelim? Yorum kısmına mutlaka yazın. Sorularınız varsa da cevaplayacağım. Mutlaka sorularınızı bekliyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Detaylı inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.